Merhaba arkadaşlar, size dudak videosu sözü vermiştim. Ee, elimde hazır kafa vardı, deneme yaptığım şu şekilde. Bunun üzerinden göstermek istedim. Ee, öncelikle ayarlamaları yapıyorum ben. Ee, burun altından iki tane iki sıra bırakıp orta noktayı belirliyorum. Daha sonra şu göz hizasını alıyorum. Ee, diğer gözün hizasını da alıyorum şu şekilde. Orta noktanın hemen bir alt sırasında oluyor bunlar. Şu şekilde. Daha sonra ipi nerede, iğneyi nereden geçirdiğinizin bir önemi yok. Daha sonra ucuca bağlayacağım zaten. Orta noktadan çıkacağım. Belirlediğim tam burnun orta noktasında. Bu yandan diğerine geçeceğim. Tekrar buraya. Şöyle. Şöyle bir, iki, iki, üç defa daha bu şekilde çizgiyi oluşturacağım. Ee, bu arada ipim e, Peria'nın pembe ipi. E, katlarını ayırdım. Şu an üç katıyla işliyorum. Şu şekilde birkaç tur gidip geldikten sonra ben iğnemi değiştirdim. Artık elyafa batıp çıkmayacağım yani. Ee, şu şekilde sardığım ipin etrafını dolayacağım. Ve iğnenin arka tarafıyla yapıyorum ki bu işlemi ipim tiftiklenmesin ve takılmasın.
Bu şekilde arada diğer tarafa geçeceğim. Sarma işlemini yapmaya devam edeceğim. Bu şekilde etrafını sararak üst dudağı dolgun hale getiriyorum. Benim yaptığım dudakta şu kısımları birazcık daha dolgun yapıyorum ben. Yani oraya daha fazla ip sarıyorum. Üst dudak bittikten sonra alt dudak için tekrar üst dudakta yaptığımız işlem gibi yapacağız. Birkaç kere şu şekilde ip gidip geleceğiz. İsterseniz burada iğne değiştirip yine uzun bir iğne ile yapabilirsiniz. Tekrar üst dudakta yaptığımız işlemin aynısını alt dudakta da yapıyoruz. Şu şekilde. Umarım görünüyordur.
Bu şekilde etrafını ip sarıyorum sürekli yani. Ee, hepsini videoyla çekmek inanın çok zor oluyor. Şöyle yakından da göstereyim. Bir de ben şu alt dudakta dudağın orta kısmını, üst dudakta da şu yan tarafları diğer taraflara göre biraz daha fazla sarıyorum. Oraları daha dolgunlaştırıyorum. Daha sonra bu alt ve üst dudağı şu şekilde durdurmak amacıyla bu tarafı yaptım. Sonra diğer tarafa geçtim. Şu şekilde giriyorum. Şöyle sıkılaştırıp yani elinizde de biraz şekil verebilirsiniz. Yani tekniği öğrendikten sonra aslında istediğiniz dudak şeklini verebilirsiniz. Sadece e, sık iğneler arasına gittiğimiz o uzun iplerin etrafını doluyoruz. Bu kadar. Şöyle. Daha sonra bu ipi bağlayacağım, içeri çekeceğim. Kolay gelsin arkadaşlar. Yaptığınız dudaklarda beni etiketlerseniz sevinirim.